Dostlar, evet. He, ortam vallahi bilmiyoruz arkadaşlar, biz geldik. Şu anda ilk defa geldiğimiz bir yer. Ilıca plajındayız. Faruk kardeşimle beraber. Şimdi ortama girdik. iki saat yol geldik. Ben Balıkesir'den Aliağa, Aliağa'dan sonra buraya geldik. Şu an biz bir arabayı park edelim. Dörtleri yaktım koydum ama bakalım nasıl geçecek. Hep beraber göreceğiz, göstereceğiz de. Hadi bakalım. Misinaları arkadaşlar buraya bırakmaları yapmışlar. Icardi'li. <laughs> Safla diyor. <clears throat> Ben Fenerliyim. Şimdi arkadaşlar tüm turnuvaya katılacak olanlar şu anda toplanmaya başladı. Şimdi kurallar çekilecek. Ha, bakalım kurallar çekildikten sonra herkesin sektörü belli olacak. Saat on sekiz miydi? Saat altıda başlayacak. Yani on sekizde start vereceğiz. Gece saat on ikiye kadar. on ikiden iki arasında bir iki saatlik tekrarda bir yemek molası olacakmış. E, yemek molasından sonra tekrardan saat ikiden sabah sekize kadar bir daha bir devam edecek. Ha işte toplanacağımız alan burası. Bayağı bir balıkçı, hobidaşlar da buraya gelmeye başladılar. Hepsi şu anda zaten yapacaklarını gerçekleştiriyorlar. Dediğimiz gibi Eskoder ve Çeşme Belediyesi beraber bir işbirliği yapıyor. Birazdan burada zaten ödüller, kupalar hepsi burada. Sizlere dediğim gibi hem balığı tutacağız hem de ortamı yansıtmaya çalışacağız.
Kocaeli The Race Team hoş geldiniz.
Helal. Helal.
Sosyete Balıkçısı hoş geldiniz.
Eyvallah.
Deniz Team hoş geldiniz.
Hoş bulduk bakalım.
İstanbul Usta Olta Balıkçıları Grubu hoş geldiniz.
Göreceğiz. Şimdi sektörleri çektik. Birinci etap beş, ikinci etapta doksan üç nolu sektördeyiz. Efsane bir yürüme mesafemiz var. <laughs> Yani bileğim kuvvetlidir.
Baya güzel.
Gençken çok çekmiştim hani e, başarılıyızdır bu konuda ama bu sefer olmadı. Biraz yaşımız geçtiğinden dolayı diyelim. Şimdi beş nolu sektördeyiz. Baş tarafa geldik. Şimdi sizlere bir göstereyim. Şimdi burası komple Ilıca plajı arkadaşlar. Yani biz de ilk defa geldik ama <clears throat> gördüğüm kadarıyla şu anda denize giren hala daha insanlar var. Siz de şöyle bir bakın.
Ha şurası işte.
Sektör bir. Şurası fark bak. Göster şöyle dipten. bir, iki, üç, dört.
Şu an denize girenlerin olduğu yer.
Şu tam tuvalet yönü.
İyi ki bot giymişim ya.
Ha?
İyi ki bot giymişim.
Benim ayakkabılarım nasıl?
Harika.
<laughs> Valla bot falan bulamadılar.
on numara yerimiz var ha.
Valla meramız burası arkadaşlar şimdi.
Buradan doksan beşe yürünmez ama ya.
He? Rast gelsin.
Sağ olun.
Ya buradan doksan beşe yürünmez diyor ama arabayla gideceğiz arkadaşlar. Yapacak.
Seve seve seve.
Aynen. Dediğim gibi şu anda hala denize giren insanlar var. Buradan Allah ne verdiyse asılacağız. Cennet görünüyor ya.
Kısmet. Hadi bakalım. Şimdi biz hazırlanalım. Şimdi ilk önce genelde göstermiyoruz Faruk. Yani takımlarımızı göstereceğiz. Şimdi bu video biraz daha uzun olabilir. Takımları, kullandığımız iğneleri, yemi nasıl taktığımızı her şeyi göstereceğiz. Aktarabileceğimiz her şeyi aktaracağız. Hadi o zaman başlasın.
Zaten aynen bu seviyeyi su çekmez herhalde.
Bu daha kötü olacak. Arkadaşlar bunun açıları var. Sonuna kadar getirebiliyorsunuz. Sıkıştırabilirsiniz de. Şimdi çok kişi soruyor. Bacakları da aynı şekilde. Bakın. Çıkartabilirsiniz. Bakıp buradan tekrardan sabitleyebilirsiniz de.
Çok basit.
Ya gelen zaten bu tripodların hepsinin ayrıyetten böyle bir koruma kapları var. Hepsi. Malzeme de bu arada arkadaşlar boru. Yani ee, kış avlarımda da göreceksiniz zaten. Malzeme boru olduğu için öyle uçma uçma falan herhangi bir şey olmuyor. İri bir balık geldiği zaman zaten bunun e, verimini orada anlarsınız. Yani devrilme, alıp gitme gibi bir sorununuz yok. Ya ben çok beğendim. Yıllardan beri kullanıyorum ve ben söylüyorum da. Eğer isteyen olursa bana yine Instagram hesabımdan ulaşsınlar. Ve tekrar söylüyorum. Ben satmıyorum ama satan kişi akrabam. Ee, ona ayrıyetten benim ismimi verdiğim zaman da e, biraz biraz daha indirim yapıyor size. Öyle söyleyeyim. Neyse bakalım. S dört yüz hazır. Şimdi kamışları tutuyorum. Çok heyecanlıyız. Faruk'cum kendine de çek. Uzaktan tut şöyle bir. Gel. Arkadaşlar şimdi ilk defa deniz kenarındayız. Saat üç.
İlk defa kumsal aynen.
Ee, şu fark var. Denize olta atamıyoruz.
<laughs> Beklemek zorunda.
Yani ilk defa böyle bir şey. İçimiz canlanıp atamıyoruz. Çok garip geldi şu anda.
Ortam çok güzel ya.
Ortam harika yani şu anda gerçekten denize giren insanlar da var hala daha. E şimdi yavaştan takımları bir hazırlayalım. Takımları da göstereceğim size. Biz iki farklı kamışla başlayacağız. Ben de dört yirmi Daiwa Crosscast olacak. Makinem Shimano on dört binlik. Şimdi Faruk üç altmışlık bir kamışla katılacak. Farklı mesafedeki suları denemek istiyoruz. Ben sonsuz gezer kullanacağım. O ikili dip kullanacak. Yani A'dan Z'ye e, açıkçası biraz sayıyı oynayacağız. Alabileceğiz mi, alamayacağız mı bilmiyorum. Çünkü büyük balık ödülü var mı?
Aynen.
Başkan Bey şimdi Çeşme, Ilıca'nın Çeşme Başkanı ama Büyük, ne dedi o? Otelde iki kişilik bir iki günlük bir rezervasyon falan falan bir şeyler dedi. En büyük balık ödülü.
Bir şeyler yapmış.
Baktık bir şeyler yapmış yani. Belediye çalışıyor.
Boş değil.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz şimdi tamamen şu ortamı bir ayarlayalım. Ben size yemleri de göstereceğim. Kamışlara, makineleri de göstereceğim. A'dan Z'ye her türlü bilgiyi vermeye çalışacağız. Arkadaşlar saat dört buçuk falan.
Evet.
Şu anda at çek denemeleri yapıyoruz. Meraya karıyoruz. Mera biraz sığ.
Çok sığ.
Ama şu an yüz kırk yüz elli metrelere atıyoruz. yüz kırk gram kurşun kullanıyoruz. Yani varsa alacağız diye düşünüyoruz değil mi Faruk'cum?
Nasip bakacağız.
Kanımız kaynıyor. Şu an azgın bir boğa gibiyiz.
Nasip kısmet. <laughs>
<laughs> Hep soruyorlar. Arkadaşlar kamış Daiwa'nın Crosscast. Ben hibrit uçlu kullanıyorum. Yani bunun tabuları da var. Yani biraz daha serttir. Ben hassasiyete daha fazla önem verdiğim için hibrit uçlu kamışı kullanıyorum. Ya gerçekten yani bence fiyat performans ürünü bir kamış. Makinemiz Shimano. Şöyle göstereyim. on dört binlik. Üstünde Ultegra zaten söylememe gerek yok. Üstündeki ipi ben e, Remixon'un Multicolor'ını e, tercih ettim. Yani ip konusunda çok fazla şey var. Önemli olan burada su tutmayan cinsini almanız. Çünkü atışlarda o çok fazla fark eder. Hani yüz kırk atıyorsan yüz yirmiye düşer. yüz yirmi atıyorsan yüze düşer. Çünkü bak, su tuttuğu zaman halkalardan çıkarken illaki sana ters tepki yapar. Şimdi birazdan bak şey demek. Gel kesinlikle göstereyim. Gel. Faruk'un en sevdiğim kamışı özel üretim. Cinnetic'in bu. Cinnetic'in hangi markası bu?
seksen beş sıfır sıfır çift sıfır.
seksen beş sıfır sıfır ama bu biraz e, Faruk'un gelinin kız kardeşi gibi özel bir seri üretim yapıldı buna. Süslemeleri, halkaların hepsini değiştirdi. Faruk'a özel tasarım. Bir kamış parası da buna verdi Farukçuğumuz.
Sadece.
<laughs> Sever bunu. Arkadaşlar Efe Kore'ye çok teşekkür ederiz. Şimdi Allah razı olsun. Şu bastırmış, hep bana bahsetmişti. Gayet güzel olmuş. Şöyle Icardi, Icardi gibi böyle de yapabilirim. <laughs> Yani burada karekotlar falan var. Buradan karekot okudunca YouTube sayfasına falan yöneliyorsun.
Deneyelim hemen abi.
Hemen.
İşe yarıyorum.
Vallahi bak. Tıkla bakayım. Göster. Köfteci Yusuf'un fiyat listesi çıkıyor. <laughs> Köfteci Yusuf çalışanı gibiyim.
Abi hemen arkanı dön.
Tıkla bir daha. Ha. Okuttun mu?
Çok uçuyor ya.
Uçuyor mu?
Aynen. Ha tamam, bu da çıktı.
Evet arkadaşlar, bu da şükür sadece erkekler okutabilir. Bayanlar eşimiz eşi, eşimiz pek bu şeye sıcak.
Arkadan arkadan bu kadar rahat yakalamayabilirsiniz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Gerçekten ben tişörtün kalitesini ve her şeyini çok beğendim. Çok teşekkür ederiz. Ee, Efe'cim seni ayrı seviyorum. Ee, yani bu hediyenizi unutmayacağım. Mustafa Arslan hiçbir şey unutmaz. Arkadaşlar. Sistemli. Bakın. Kurşun burada. Gördüğünüz klipsimiz. İki tane stoperim. Şu stoperlerle kırdığım klipsin birbirine geçmemesine çok önem verin. Yerin durumuna göre bunu yukarı aşağı yapabilirsiniz. Ama benim olayım bu. Boyu da şöyle haydi ki. Yukarıdan ufak görünüyor.
Ortalama bir metre.
Şurada glow bir şeyimiz var. Işık tutuyor. bin altı yüz bir iki numara. Farkı yine göstersene. Arkadaşlar bu abi üç altmışlık kamışın da sistem piramit kurşun,
Bir tane yüz gram.
iki tane bomante, bir tane zırh. <laughs> Sistem bu.
<laughs>
Hırsızı uzun yaptık. Üst tarafta da
Bir tane de yukarıda.
ya ikisi de deneyeceğiz. Yani denemek lazım. Şimdi siz de şöyle iğneleri görün. Biraz daha ufak iğneler kullandık. Az önce de bahsettiğim gibi. Bakalım. Son bir saat değil mi?
Aynen.
Bir saat kaldı arkadaşlar.
Takımlar bunlar.
Başka göstereceğimiz bir şey var mı? Takımları gösterdik.
Artık
Yani kamışları, makineleri gösterdik. A'dan Z'ye her şeyin gösterimini yaptık. Artık son bir kırk beş elli dakika kaldı. Ateşleyeceğiz artık arkadaşlar. Bakalım.
artık bekliyoruz.
Sabaha kadar güzel bir aktivite olacak. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar <clears throat> son bir yirmi beş dakika falan kaldı. Biz boru kurtlarını, kırmızı kurtlarını şöyle bir ayarladık. Sülnezleri de bu şekilde yem şişlerine hazır kokoreçler gibi ayarlıyoruz.
Hizalıyoruz.
Aynen. Yani bir an önce atıyorum altışar tane bir e, altı altışar tekabül kadar biz yemleri ayarlayacağız. Çünkü son yirmi beş dakika kaldı. Yedek takımlarımızı da aynı şekilde ayarladık. Bundan sonrası ya nasip diyeceğiz artık. Son on beş yirmi dakika. Herkes hazırlandı. Vallahi arkadaşlar gönlü temiz olan dereceye girsin. Nasibi bol olan kazansın. Herkes gönlüne göre balığını tutsun. Güzel bir gece geçirelim. Hadi bakalım. İlk atışı dediğim gibi on beş yirmi dakika kaldı. Uyarı başlayınca zaten av başladı diye de tekrar ben de belirtirim. Hadi bakalım. Herkese rast gelsin.
Arkadaşlar on beş dakika oldu. Herkes şimdi <laughs> öyle bir attı ki şimdi üç dört saatten beri beklediğimiz için millet bütün ışığını attı ama şimdi hiç kimsede şu anda hiçbir şey yok.
Balık birbirini yiyor. Herkes çıldırdı. Balık yapıyor.
on beş yirmi dakika falan oldu herhalde değil mi? Aynen, biz de sektörde attık. Kameramızı kurduk. Ortamımızı açtık. Şöyle koca bir fener de aldım zaten. Gece size de hani daha iyi gösterebilirim diye. Bakalım onun performansını da göreceğiz. Beklemeye devam. Bir sonraki de bir aksiyon olursa artık ee, öyle videoya gireriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Rast gelsin.
Yani sabah.
<laughs> Ya öğlen ikide ödül törenini de açıyormuşuz biz. Bir sonraki görüntü ödül törenine yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi beklemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Faruk, gece saat kaç? Arkadaşlar saat on iki buçuk. Şu anda sucuk ekmek kuyruğundayız. Ee, ilk sektörde biraz boş geçti açıkçası. Bakalım şimdi saat ikide diğer doksan üç nolu sektöre geçeceğiz. Var mı yok mu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz açız, yemeğimizi yiyelim. Devam.
Hmm.
Evet. İlk balığımız.
Canım için.
Ne bu, mırmır.
Mırmır mı?
Gel resmi bak bana mırmır. Çıkar Faruk.
Çıkartabiliriz.
Çıkartabilirsin. Versen bana kamış. Arkadaşlar ilk defa vuruş almaya başladık. Az önce benimkini de bir güzel bir bindirmiş.
Aynen öyle. Biraz koyuyoruz. Şöyle tutalım. Heh be. Tam telefon dışarıya geldi.
Arkadaşlar da ölçümlerini yapıyor.
Tamamdır. on sekiz santim.
Hadi bakalım. Bismillah. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Başlayacaksın.
Lan iki kere bastım diyorum, niye çalışmıyor? Kim ne?
Ne?
Ha, mırmır.
Mır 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 gene.
Evet, mırmır. Evet.
Ha, kurşuna dikkat et.
Var mı bu? Girer yine biraz.
Çıkartabilirsiniz yine.
Çıkartıyorum o zaman.
Tabii tabii çıkart.
Tut var onu.
Çay yaptım taze. Buyurun gelin alın.
Vallahi böyle de bardağım olsa gelip alacaktım da.
Bardak var abi.
Vallahi eyvallah.
Ha vallahi bardağımız yok diye bize <laughs>
Ya ayıp ediyorsunuz ya.
Eyvallah.
Hemen bir fotoğraflayalım.
Fotoğraflı kardeşim.
Kaç santim diyoruz? Ay, sayamadım. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi santim. Doğru mu görüyorum?
Evet kardeşim.
Fotoğrafını çekiyorsun. Eyvallah, sağ olasın.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Günaydın abi.
Bardak sende var ha?
Gel gel abi.
Abi vallahi
Tamam tamam. On numara.
yirmi yedi santim dedik değil mi?
çok teşekkür ederiz ya.
Evet. Hocam kaç şu anda rekor be? kırk beş mi?
Ee, kırk.
kırk mı?
Aynen.
Faruk bir şey yapmamız lazım. Sağ taraftakine. Hadi çocuklar. Arkadaşlar vuruş arıyor saat beş buçuk.
Haydi oğlum be.
Yani üç dört tane balık alabildik. Şimdi birkaç tanesini çektik zaten sizlere. Çekmeye karar verdik. Balıkların yani puan balıkları ama yani şu anda çok fazla balık alan da var. Yani ufak ufak balık fazla alan olduğu için biz bu saatten sonra büyük balık oynarsak oynarız. Faruk yani başka türlüsü olmaz. Ama yine de bekledim, size vuruş anını göstereyim istedim. Gece karanlık, fazla ışık da açamıyoruz açıkçası burada. Çünkü sıkıntı. Balıkları kaçırıyoruz diye millet sonra şikayet ediyor. Ama beklemeye devam bakalım. Az önce bir vuruş aldık ama devamı gelmedi. Tamam. Al sen şunu çek.
Bir dahaki.
Aynen. Kamera çalışıyor şu anda. Dur çıkartalım. Çalışıyor mu bak bakayım?
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi bir dakikanı bulduk.
Al sen yazarsın ben fotoğrafını çek.
Biraz Lidak.
He.
Biraz Lido.
Aynen.
Hmm.
Bir de bir dakika ama burası için en azından
Aynen. Güzel geldi.
bunu etmeyeceğim iade. Bunu kızıma götüreceğim.
Abi.
Neyse dur. Bunu yarın.
Ah.
Aman.
Aman abi kurşuna dikkat et abi.
Sıkıntı yok.
Şöyle ben bırakayım.
Tamam. Evet. Az.
Sen istediğin gibi bak.
Kaç santim?
Çek.
yirmi dört santim.
Ya. yirmi dört.
yirmi dört santim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Lidak Teşekkür ederiz.
Bir dakika kardeşim.
Hadi be.
Arkadaşlar saat yediyi beş geçiyor.
<laughs> Daha sekiz olmadı.
Aynen. <laughs> Açıkçası son elli beş dakikamız kaldı. Gördüğünüz az çok gece aldığımız balıkları, mırmırlar aldık. Yani en son ben bir lidaki aldım. Ha, dereceye girmek için yeterli mi? Değil. Çünkü sektörümüz pek verimli değildi. Çok az biraz av yaptı. Bir de ben çok küçük iğne kullanmıyoruz biz. Onun da böyle dezavantajı var ama yani yapacak başka bir şey yok. Deniyoruz. Boru kurdu. Sülünez yapıştırıyoruz. Faruk'cum doluyor. Ben boruları hazırladım. O sülünezleri ayarlıyor şimdi.
Bakalım. Son bir saat, yani amacım burada sabah suyunda levrek almak. Duyduğumuza göre otuz beş kırk santimmiş şu anda. Hani rekor, büyük balığa oynamaya çalışıyoruz. Bakalım hep beraber göreceğiz. Son bir saat nasıl geçecek. Ne diyorsun Farukçuğum?
Bakalım son. Son atışla.
Son bir bitsin artık diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs>
Biraz soğuk.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Faruk dondu. <laughs> Faruk dondu. Hadi görüşürüz bakalım arkadaşlar.
Doğarken tepelerin ardından.
Ha?
Tam güneş doğarken tepelerin ardından.
Teletabiler gibi güneşe bekledik. Gel gel. Arkadaşlar.
Bitirdik.
Valla biz bitirdik. Ee, biz bittik çünkü zaten yapacak bir şey yok.
Biz de bitirdik.
Şu an son bir on dakika kaldı. Yavaş.
Mükemmel bir avdı.
<laughs> Faruk şimdi bur- buraya gelebilmek için bir önceki günde tam var diye çalıştı.
Geriye harika hatıralar bıraktı.
Hiç uykusuz şekilde yola çıktı. Yaklaşık en son çarşamba mı uyudu? Artık üç, <laughs> üç gün mü dört gün mü ne uyudu bilmiyoruz arkadaş.
Perşembe buydu ne zaman?
Drakula gibi geziyor. Bir gözü açık bir gözü kapalı. Ya gördünüz.
Gerçekten değdi.
Yani size aktarabil <laughs> aktarabileceğimiz <laughs> beklediğimiz gibi geçti diyorsunuz.
Böyle bekliyordum zaten. Böyle olması lazım.
Ya genelde zaten turnuvalar bu şekilde oluyormuş. Yani biz de pek verim alamadık. Az çok siz de gördünüz. Mırmırlar vardı. Ee, iki üç tane mırmır aldık. Ben bir tane lidaki aldım ama hani verimli bir av olmadı. Sektör önemliydi. Bizim ilk sektörümüz saat beş sektör beş numaraydı. Şimdi en sonuncu doksan üçtü. Bir uçtan bir uca geldik. Eşyaları bir daha kurduk, bir daha birleştirdik. Bitmiyor yani, analarımızın bahar temizliği gibiydi.
Tamamen.
Biraz zorlandık.
Çok eşya var.
Ama ilkti değil mi? Son, son mu olacak bilmiyoruz gerçekten.
Aynen. Son olacak.
<laughs> Yani bakalım nasip. Şimdi saat e, dokuzda herhalde kahvaltı falan da alacaklarmış. Göksel Başkan karnımızı, karnınızı doyuracağım dedi. Bakalım iş.
Göreceğim.
Bakalım doyuracak mı? Doyurur sözünü veriyor. Aa, Ersan da burada. Nasıl geçti Ersan?
Çok güzel.
<laughs> Mükemmel bir av.
Aldın mı şeyler?
Kamera açık mı?
Açık açık, ben de biz de veda konuşması yapıyoruz. Nasıldı? Aldım bir dakika.
Bak başaramadık arkadaşlar.
Olmadı mı?
Yok, iki tane isparoz, başka hiçbir şey yok. Çoğu kişi bitik yani.
Yok zaten hiç yok ya.
Ya vallahi ben de anlamadım. Ya belli başlı sektörler var büyük ihtimalle dersen. Orası yaptı. Bizde de iki tane mırmır, bir on sekiz santim, bir yirmi yedi santim. Bir tane lidaki aldım yirmi dört santim.
O kadar.
Ya en azından çabaladık yani.
Çok başarılı.
<laughs>
Ben
<laughs>
Muhteşem bir av.
tebrik ediyorum yani, yok.
Arkadaşlar Balıkesir'de görüşeceğiz.
Evet.
İnşallah bakalım bu ortak yayını da yapmak istiyorum seninle.
İnşallah.
Çünkü pek fazla da şeyimiz yok. Kaçıyoruz mu?
Şey, meydana doğru gidiyoruz.
Meydana doğru.
Evet, kahvaltıda görüşürüz.
Tamam. Hadi. Hadi görüşürüz kardeşim benim.
Görüşürüz abi.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Hadi Allah'a emanet kardeşim.
Eyvallah.
Yani gördüğünüz ortam bu şekilde. Dediğimiz gibi. Başka aktaracak bir şey yok. Şimdi birazdan ödül töreni falan olacak. Bakalım birinciyi merak ediyorum. Kim ne almış, ne yapmış.
Birinci dört tane mırmır alan adam.
<laughs> <laughs> beş mırmırla belki birinci olmuş olabilirler. kırk santim var galiba değil mi bir? Hakem arkadaşlar da var burada da.
Levrek var kırk tane.
O en büyük balığı alacak büyük ihtimalle.
Evet.
kırk
O konaklama ödülünü alır şimdi.
Evet, çünkü en büyük balık belediye başkanımız demişti hani kırk santim levrekle konaklama ödülü vardı.
O zaten direkt yatar gider. Aynen.
Biz belki bir bize belki bir fır döndü falan, klips falan çıkarsa <laughs> burada ama <laughs> göreceğiz bakalım, şansı deneyeceğiz.
Orası da aslında ilk başta
Hakemler de bizi yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aynen.
Neyse hadi bakalım ödül törenine geçelim. Orada görüşürüz. Bir önce biz aç karnımızı bir doyuralım.
Açlıktan öleceğiz.
Kim toplayacak burayı Faruk?
en son balığı alana ödül
Yemin ederim çok fena dağıldık.
Ya her taraf kum ya.
Kestik. Dostlar işte gidiyoruz bir şey demeden. Şimdi açıkçası hani dereceye giren arkadaşlar var. Şimdi onların saat bir saat sonra falan ödül töreni falan olacak. Şimdi onlarla çekmek isterdim ama şimdi bizim dereceye girme durumumuz yok. Başkasını da hani e, <laughs> alkışlayacak durumumuz da yok. Açık söyleyeyim çünkü çok çok yorulduk, çok uykusuzuz, çok beklememiz lazım.
Çok uzun zaman beklememiz lazım ya.
Yani o zaman diliminde evimize varırız. Çünkü hepimizin işi gücü var. Hani bizim işimiz bu değil. Yani biz de sizler gibiyim. Hep aynı şeyi söylüyorum. Ben balığa gittiğim için video çekiyorum. Video çekmek için biz balığa gitmiyoruz. O yüzden dolayı normal hayat devam ediyor. Vallahi arkadaşlar sormak istediğiniz her ne olursa turnuvayla alakalı e, alta yorumlara sorabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Bu arada buradan Köksal abiye çok teşekkür ederiz. Bizi on numara ağırladı burada. Allah razı olsun. Ee, onun dışında Eskoder zaten onun e, derneği. Ona da onun emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çeşme, Ilıca Belediye Başkanımız dahil, Amerikan Başkanı dahil herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon oldu. Daha fazla balık olabilir miydi? Olabilirdi. Sanki bir iki hafta önce olsaydı Faruk. Yani bir iki hafta önce olsaydı daha verimli olabilirdi gibi ama bilemeyiz.
Çok verimli değil gibi.
Yani bunu hiç kimse bilemez. Şimdilik bizden bu kadar. Yolumuz uzun. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bir sonraki hafta görüşürüz. Abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi Instagram'a da bir göz atın. Bye. Çok güzel yer.